Geçenlerde orada bir köylülerimizin basın toplantısı oldu. Gerek Karaağaç'ta gerek Kocayatak'ta o dörder tane köy ilgilendiriyor aynı zamanda. O bölge verimli arazilerin olduğu bir bölge. Allah diyen kirazların olduğu bölge. Suyumuz kıymetli, toprağımız kıymetli, kirazımız kıymetli, sebzemiz, meyvemiz kıymetli, insanımız kıymetli. Biz HES'lere karşı değiliz. Türkiye HES yapmalıdır. Rüzgar enerjisini, güneş enerjisini, termik santralini, nükleer santralini yapmalıdır. Bunu yaparken de çevreye zarar vermeden en mükemmel, en yüksek teknolojiyi kullanarak yapmalıdır. Bunu da meclis kürsülerinden dile getiriyorum zaten. Ama bu bölgede eğer insanımıza, kirazımıza, toprağımıza zarar verecek bir çalışma varsa bunun karşısında oluruz. Bununla ilgili zaten çalışmaları gerek ilçe başkanımız, gerek bendeniz ve milletvekili arkadaşlarımız, bölge müdürümüzle, genel müdürümüzle ve daire başkanlarıyla görüşerek bu noktada bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bu bilgiler muvacehesinde köy muhtarlarımızı, köy temsilcilerimizi ve oradaki yetkilileri, isteyenleri Ankara'ya davet edeceğiz. Orada genel müdürümüzle, müsteşarımızla, daire başkanımızla ve bakanımızla görüşme yaptıracağız. Burada hiçbir kanunsuz iş yaptırmayacağımız gibi hiçbir zaman için geleceğimizi karartacak işlere de imza atmayız. Vatandaşımızın ihtiyacı su. Vatandaşımızın ihtiyacı kiraz. İhracatını yapsın, para kazansın. Su konusunda ve kirazın geleceği konusunda bir taahhüt verilmeden böyle bir şey imza atmamız mümkün değil. Bunu kesinlikle söyleyelim. Sayın Bakanımızla, Orman ve Su İşleri Bakanımızla görüştükten sonra daha net bilgi sahibi olacağız. Salı günü de bana Ankara'da bir sunum yapacaklar. Nedir, ne değildir? Bunun süreci ne şekildedir? Kimler almıştır? Hangi aşamalardan geçmiştir? Hala hangi aşamalardan geçecektir? Bunlarla ilgili bilgi verildikten sonra da ben burada muhtarlarımı, ilgili sivil toplum kuruluşlarını, ilgili parti yetkililerini de çağırırız. Her parti yetkilisine de açık oluruz. Şeyimiz de olmaz. Yeter ki e, samimi olalım. O nedenle ben e, vatandaşlarımızı dinledikten sonra ilgililer daha sonra bir karar veririz ve konuşuruz bu konuyla ilgili. Onlar da vatandaşımıza müsterih olsun. Onların yanındayız inşallah.